Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde ilerleyen bölümlerde neler olacak hakkında yaptığımız yeni analiz videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Alparslan Bey'in Alpi ve yakın arkadaşı Avar ilerleyen bölümlerde nasıl tuzağa düşürülecek bu konudan kısaca bahsedelim. Öke Hatun Alparslan'ın başarılı olup palazlanmasını istemeyen birisi. Onun tek gayesi eşi Yınal Bey'i sultan yapabilmek. Bunun için yapabileceklerini geçtiğimiz bölüm görmüştük. Alparslan ve Sefere'yi öldürmeye gelen suikastçıyı fark eden Yınal Bey'i olaya müdahale etmesin diye odaya kilitlemiş ve en büyük rakibi olarak gördüğü Alparslan'ı bir nevi o da ölmesine göz yummuştu. Yani burada amacını belli etti. İlerleyen bölümlerde iyice gözü dönen Öke, Alparslan'ı öldürebilmek ya da gözden düşürmek için Avar üzerinden oyunlar kuracak. Birkaç bölümdür dikkat ediyorum, Avar Zeren'i gördüğünde eli ayağına dolanıyor ve ne yapacağını şaşırıyor. Büyük ihtimal ile Zeren'e sevdalandı. Son bölüm yine böyle bir sahne geldi ve bu durumu Öke Hatun da fark etti. Bu sahne öylesine hazırlanmış bir sahne değil arkadaşlar. İleride oluşacak bazı durumlara hazırlık. Öke biliyorsunuz Zeren Hatun'u elinde oynatıyor ve her istediğini yaptırıyor. Bu sahnede Avar ve Zeren'e bakışlarına dikkat ettiyseniz içinden bir şeytanlık planladığı belli. Öke Hatun Zeren'in Avar'a yakınlaşmasını isteyecek ve Alparslan'ın yapacakları ya da yaptıkları hakkında devamlı bilgi toplayacak. Avar'ı uzun süre kandırıp bu oyuna devam edecekler. Önümüzdeki bölüm bu durum gerçekleşecek. Avar ise istemeden bu oyuna alet olacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.